Pazar günü kutlanan 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün ardından CHP İl Teşkilatı da basın mensupları ile kahvaltıda bir araya geldi. İl Başkanı Zekeriya Tozan, Merkez İlçe Başkanı Alaaddin Duran ve yönetim kurulu üyelerinin katıldığı kahvaltıda Tozan gündeme dair açıklamalarda bulundu. Tozan yaptığı konuşmada basının önemine dikkat çekerken basınla birlikte Düzce'nin daha yaşanabilir bir il olması için çalışacaklarını ifade etti.
Basın demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biridir arkadaşlar. Bu anlamda çok ama çok önemlisiniz. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün aslında çabamız Düzce içindir. Bugüne kadar <clears throat> yapmış olduğumuz çabalar, göstermiş olduğumuz eylemler, ortaya koyduğumuz fikirler aslında Düzce'nin daha temiz, daha sağlıklı, daha yaşanabilir, daha yeşil, daha modern bir il olması adına partiler üzeri bir çabadır. Bunun altını çizmek istiyorum. Hiç kimse yaptığımız işleri, mecliste yaptığımız eylemleri veya bundan sonra yapacak olduğumuz eylemleri siyasi bir beklenti içinde değil, Düzce'miz için olduğunu tekrar ben burada altını çizmek istiyorum.
Dün Sultanahmet Meydanı'nda yaşanan patlama ile ilgili olarak da konuşan Tozan, hükümetin yeterli önlem almadığını, istihbarat teşkilatının daha hassas davranması gerektiğini belirtti.
Maalesef ülkemiz bir Orta Doğu ülkesi gibi işte belli zamanlarda aralıklarda olan büyük patlamaların, toplu ölümlerin olduğu, sanki <clears throat> bunun kanıksandığı bir ülkeymiş gibi bir görüntü haline geldi. Bu çok üzücü. Bunun sebebi de yeterli önlem almayan AKP hükümetidir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bizim istihbaratımızın yeterli çalışmadığını düşünüyorum. Bu kadar mülteci alınırken mutlaka aralarından teröristlerin geleceğini, IŞİD militanlarının geleceğini hepimiz bu tehlikenin olduğunu biliyoruz. Çok daha dikkatli ve seçici davranılması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda hem MİT'in hem Emniyet Teşkilatımızın hem Jandarma Teşkilatımızın o bölgede görev yapan tüm güçlerimizin çok daha hassas davranması konusunda ülke yönetenlerin farklı bir çaba göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Burada bir ihmal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde biz bu şekilde bir ülke olarak anılmak istemiyoruz. Bunu arzu etmiyoruz. Şimdi düşünün, turizm gelirlerimiz ne kadar daha düşecek? Ülke olarak ne kadar daha ekonomik kayıplar yaşayacağız?
Geçtiğimiz günlerde mecliste HDP'li bir milletvekilinin okuduğu bir açıklamaya karşı sizin elinize bunu Kandil mi tutuşturdu diyen Düzce Milletvekili Faruk Özlü'ye destek çıkan Tozan, Özlü'nün gaf yapmadığını vurguladı.
Sayın Faruk Özlü'nün HDP'li bir milletvekilinin meclis kürsüsünde söylemiş olduğu, okumuş olduğu bir siyasetçinin şimdi bir sözünü okuyacağım diyerek bunu size Kandil mi verdi diyerek yapmış olduğu söyleme herkes gaf olarak baktı ama ben sayın vekilimizin duyarlı bir vatandaş olarak vicdanının sesini haykırdığını düşünüyorum. Bu ülkenin birliği, bütünlüğü için duyarlı davrandığını düşünüyorum. Gaf olarak algılamıyorum. Bu şekilde düşünmesini de devam etmesini diliyorum.
Dün Düzce TV olarak gündeme getirdiğimiz bazı akademisyenlerin PKK'ya destek veren bildiriye attığı imzaların arasında Düzce Üniversitesi'nden bir akademisyenin olması hakkındaki düşüncesinin sorulduğu Tozan, bu kesinlikle kabul edilemez dedi.
Oradaki belli bir yapıyı tekrar tahliye etmenin çabası gibi değerlendiriyorum. Teröre hiçbir şekilde destek veremeyiz. Oradaki terörle ilgili insanlar yakalanmalı, yargılanmalı ve cezasını çekmelidirler. Şimdi oradaki ilgili kişiyi tanımıyorum. Buradaki imza atmak ıslak imza mı internetten tıklayarak mı yapıldı? O konuda da bilgim yok. Ama her ne olursa olsun hani orada terörle mücadeleyi, Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle yapmış olduğu mücadeleyi ne demişlerdi, bir katliam olarak değerlendirmek doğru değil, kabul etmiyorum, kabul etmiyoruz. Orada bir terörle mücadele var, orada katliam yok arkadaşlar. Bence burada terörün bitmesi noktasında çok acil önlemler alınmalı. Her gün şehit veriyoruz. Bu olay bir an önce bitmeli.